Yukarıdan çok alan almış Jantsa'yı hocam.
Ya bir şey söylüyorum. Uzmanla da ne diyor mahsus?
Ya
Onlar düşükken almışlar ya, millete kakalama için alınır şuraya gidecek, buraya gidecek diye çizelge yapıyor böyle.
he. İnsanları yönlendiriyor yukarıdan.
Ya milleti yönlendiriyor, sakın ha öyle şeylere gitmeyin. Bir şey prim yaptım, bir malın bir değeri vardı ya. Şimdi Mercedes arabası mesela 100 milyarsa sen onu 1 trilyona alırsan son
Orada 76 oldu. Ulan dün 96 olmuş. Tam 7'ye geliyordu.
Öyle.
sahibisin.
Gelecek mi? Birden dün tam 7'ye geliyordu.
Artık bir daha 1 trilyona çıkar mı Mercedes?
7'ye Kalkacak mı?
Çizelgelere ne diyorsun hocam?
Çizelgele ondan
Daha sonra maliyeti
Yok çanak yapıyorlar diyor. Yok bilmem.
aptal kandırma şeyi o.
7.30'a gelsin ama
Çizelgeler mi hocam?
Tabii o çizelgeleri alma.
8.30 diyor Kamil.
Türk Traktör 18 liraydı.
Kısada. Kısada 8.30'u bulur diyor.
Bunun son şey hedefi diyordu, o uzmanlar dinliyorum, 20 lira diyordu. 20 liraya çıktı, 22 lira diyor. Ondan sonra 30 liraya çıktı, 33 lira diyor. %16, %10 yüksel ya. Şurayı kırarsa şurayı.
Ha bu kırama.
Kağıt 260 bine çıktı. Ben öyle uzmanlara.
<laughs>